Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün metadaki en güçlü beş taktiği sizinle paylaşacağım. Fakat taktiklere geçmeden önce söylemem gerek ki bence en iyi taktik alışık olduğunuz taktiktir. Önceki FIFA'lardan ya da bu FIFA'ya başladığınızda yaptığınız herhangi bir taktik, bildiğiniz, daha rahat oynadığınız her taktik bence en iyi taktiktir. Tabii ki oyunda meta diye bir şey var. Meta oynamak önemli, kazanmak istiyorsak, ama bence her zaman alışık olduğunuz, rahat hissettiğiniz taktik en iyi taktiktir. Bir önemli not da şu: bu videonun dışındaki taktikleri oynamanızı pek önermem. Çok denedim. Oyundaki neredeyse tüm taktikleri denedim. dört üç üç varyasyonlarını denedim. Üçlüyü, beşliği çok oynamayı zaten sevmiyorum. Onları tavsiye hiç etmiyorum, üçlüyü veya beşliği. Ama her türlü taktiği denedim. Bence bu beş taktiğin dışına çıkınca oyun bozuluyor. Gerçekten o diğer taktikleri hiç önemsemeden yapmışlar gibi oluyor. Elinizdeki oyunculara göre bu videodaki beş artı bir altı taktikten birini kullanırsanız bence oyunda çok daha rahat edersiniz. Ama tabii az önce söylediğim gibi her zaman alıştığınız taktik en iyi taktiktir. Birinci sırada dört iki bir üç var. Bu sene muhtemelen sene başından beri en güçlü taktik. Geçen seneki dört üç iki birin kalkmasıyla bu fazla meta oldu. Taktiğin bu kısmında oyun kurma tarzını dengeli yapıyoruz. Genelde tüm taktiklerde dengeli, çünkü kısa pas ya da kontra çok güzel çalışmıyor bence. Dengeli yapmak her zaman daha iyi oluyor. Defansif yaklaşım, bu biraz size bağlı. Yeni patch'le birlikte arkaya kaçan forvetler artık yakalanamadığı için yetmiş derinlik bazen zorlayabiliyor. O yüzden eğer ben manuel defansı çok iyi yapıyorum, switch'i çok iyi atarım, arkaya çok fazla adam kaçırmam diyorsanız yetmiş derinlik oynayabilirsiniz. Fakat yetmiş derinlik biraz fazla yüksek olduğu için eğer manuel defansta sıkıntılar yaşıyorsanız bence elli derinlik oynamanız daha iyidir. Oyuncu rollerine geçecek olursak forvetimiz öncü forvet ve hücum yap şeklinde. Kanatlarımız bu sene iç forvet dışında ben oynamadım. Yani kanat oyuncusu denedim, açık oyun kurucu denedim. Beklediğim koşulları veya yakına yaklaşmayı falan alamadım. En iyi, en güzel randımanı iç forvetlerde aldım. Kanatlarımız iç forvet ve aynı zamanda hücum yap. Çünkü bu taktikte biraz hücum yapmak zor. O yüzden kanatları olabildiğince agresif olmasını istiyoruz hücum yaparken. M O'muz bu biraz M O'daki oyuncunuza bağlı. Eğer gölge santrafor plus plus'ı varsa bence gölge santrafor biraz daha yeni patch'le birlikte özellikle daha iyi. Ama oyun kurucu plus plus'ı varsa, gölge santrafor plus plus'ı yoksa oyun kurucu oynatabilirsiniz. Fakat gölge santrafor ceza sahasının içine giriyor ama oyun kurucu siz kendiniz manuel olarak girmediğiniz sürece ceza sahası içine girmiyor. Bunu da göz önünde bulundurmak gerek. M D O'larımız savun ve tutucu. Bu taktik zaten inanılmaz defansif bir taktik. Bu iki tane M D O stoperlerin önünde duruyor ve gerçekten rakibe pas açısı bırakmıyorlar. Özellikle Kancalı, Vieira gibi C D M'leriniz varsa gerçekten defansif anlamda gibi boğacağınız bir taktik. Defanslarımız zaten defans oyuncusu. Bu sene başka hiçbir seçim yapıldığını görmedim. Topla oynayan defans oyuncusu veya top kesici kullanılmıyor. Defans oyuncusu kullanılıyor. Beklerimizden normalde ikisi de bek ve savun, fakat eğer hücum yapmakta çok fazla zorlanırsanız bir tane bek ileri çıksın diye kanat beki yapabilirsiniz ama yok ben M O'ma tek pastan sonra oradan L bir üçgenle forvetime gidiyorum diyorsanız iki beki de bek yapıp savun yapıp inanılmaz defansif gol yemeyen bir taktik oluşturabilirsiniz. Ama hücum yapmakta zorlanırsanız dediğim gibi kanatlardan artı artısı olanı özellikle kanat beki yapabilirsiniz. Hücumda daha sizi rahatlatacaktır. İkinci taktiğimiz dört dört bir bir. Aslında dört dört bir bir dört iki bir üç ile hemen hemen sahaya yerleşim olarak aynı. Fakat bir fark var. Orta sahalar M O. Benim gibi M D O oynayan oyuncunuz yoksa, M D O'da artısı olan oyuncunuz yoksa, elinizde M O'lar varsa, mesela bende Bonmati ile Zidane var. M D O oynayabilecek altı numara bir oyuncum şu anlık yok. dört dört bir bir şu an benim oynadığım güncel taktik. Ben bu taktikle oynuyorum. Çünkü M D O değil M O'lu taktik arıyorum. dört dört bir bir M D O'su olmayanlara çok güzel bir dört iki bir üç alternatifi. Senenin başından beri neredeyse dört dört bir bir oynuyorum ben. Oyun kurma tarzımız ve defansif yaklaşımımız diğer taktikte dediğim gibi oyun kurma tarzımız her zaman dengeli. Defansif yaklaşımımız da tamamen sizin manuel defans yapıp yapamadığınızla alakalı olarak yetmiş veya elli kullanabilirsiniz. Oyuncu rollerine gelecek olursak forvetimiz yine öncü forvet ve hücum yap. Kanatlarımız iç forvet ve dengeli. Burada kanatlarımız hücum yapta değil dengeli de, çünkü biraz daha defansa yardım etsinler istiyoruz. Geri gelsinler istiyoruz. M D O değil de M O ile oynadığımız için çünkü defansif zaaflar verebiliyoruz. M O'muz yine geçen taktikte söylediğim gibi artı artısına bağlı olarak gölge santrafor ya da oyun kurucu oynatabilirsiniz. M O'larımızdan biri tutucu. Çünkü bir tane tutucu olmazsa gerçekten orta saha inanılmaz açılıyor top kaybettiğinizde. O yüzden M O'lardan birini tutucu savun oynatıyorum. Diğerini de iki yönlü ve dengeli oynatıyorum. Beklerin ikisi de savun. Çünkü atak çıkmakta çok sorun yaşanmayan bir taktik bu taktik. O yüzden bekler savunda kalabilir. Eğer çıksın isterseniz manuel olarak L bir ile triggerlayıp koşturabilirsiniz. Defans oyuncuları da defans oyuncusu. Bu taktikte ama dikkat etmeniz gereken şey hücum yaparken topu mümkün olduğunca kaybetmemek. Çünkü kontra yemeye biraz müsait bir taktik. Arkada bekleyen iki tane M D O'muz olmadığı için, hatta bir tanesi de box to box olduğu için geri dönmekte sıkıntı yaşarsa orta sahanız direkt stoperlerinizle karşı karşıya kalınabiliyor. O yüzden ileride pas yapıp olabildiğince hücumu en kötü out'la bile bitirseniz yeterli. Yoksa kontra yiyebiliyorsunuz. Ama bu benim oynadığım, çok da sevdiğim bir taktik. Üçüncü taktiğimiz dört iki üç bir geniş. Bu taktik de yine dört iki bir üçün bir alternatifi olarak karşımıza çıkıyor. Bunda dört iki üç birden farklı olarak kanatlar orta saha, yani kanat olarak geçmiyorlar. O yüzden defansa daha çok yardım ediyorlar dört iki bir üçe kıyasla. Oyun kurma tarzı ve defansif yaklaşım her taktikte olduğu gibi dengeli ve burası da size bağlı olarak yetmiş veya elli. Burası tamamen kişisel tercih. Oyuncu rollerine gelecek olursak forvetimiz yine öncü forvet ve hücum yap. M O'muz Gölge santrafor ya da oyun kurucu, hücum yap. Kanatlarımız iç forvet ve hücum yap dengeli değil. Çünkü bu taktik dört iki bir üçten de daha defansif bir taktik olduğu için hücum yapmak gerçekten zor olabiliyor. Kanatlarınız arkaya geliyor. Bekleriniz zaten arkada. İki tane de M D O'ya sahipsiniz. İleride sadece bir tane oyuncunuz falan bekliyor. O yüzden kanatlara, kanatlara iç forvet ve hücum yap vermeyi seviyorum ben. İleride çoğalabilmek için. Beklerimizin ikisi de bek ve savun. Eğer çıkartmak isterseniz manuel olarak çıkartabilirsiniz. Ama arka dörtlüyü hiçbir zaman bozmamak ve o arka dörtlü çizgi şeklinde her zaman oynaması bence bu oyundaki en önemli şeylerden biri. Yoksa defans direkt sapıtıyor ve kimi tutacağını ya da kimi koşularını izleyeceğini bilemiyor. Bu taktik hakkında başka da çok söylenecek bir şey yok aslında. Diğer iki orta sahalı taktiklere çok benzer. Fakat bu da yine rolü olan veya rolü olmayan oyuncularınıza göre tercih edip etmeyeceğiniz bir taktik. dört iki bir üç, dört dört bir bir, dört iki üç iki bir, bunların hepsi sizin elinizdeki oyuncuların taktiğe uyup uymamasıyla alakalı. Yoksa özünde üçü de çok benzer taktikler. Burada tamamen artı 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 ya da golleri olmamasına göre oyuncularınızın ona göre taktik seçimini yapabilirsiniz. Dördüncü taktiğimiz standart, hepimizin bildiği ve çok sevdiği dört dört iki. dört dört ikinin sevilme sebeplerinden biri tabii ki de çift forvet olması. Tek forveti herkes oynayamıyor ya da tek forvetle oynamayı sevmiyor. O yüzden çift forvetli taktik arayışlarına giriyor. Çift forvetli en güzel taktik de dört dört iki. Oyun kurma tarzımız ve defansif yaklaşımımız yine her zamanki gibi dengeli ve sizin oyun stilinize bağlı olarak yetmiş, elli veya doksan. Bu tamamen size bağlı. Oyuncu rollerimiz iki forveti de öncü forvet vermeyi seviyorum ben normalde. Fakat eğer orta saha çok boş gibi geliyorsa ya da oyun kurmakta bazen zorlanıyorsanız ya da elinizde Cantona gibi sahte dokuz plus plus olan, Griezmann gibi sahte dokuz plus plus olan forvetler varsa forvetlerden birini sahte dokuzda yapabilirsiniz. Ama iki tane öncü forvetle oynamak da gayet güzel oluyor. Hatta yapay zekası iyiyse iki öncü forvet olmalarına rağmen bir tanesi bazen geri gelip top isteyebiliyor ayağına. O yüzden iki oyuncu forvet yaptım forvetleri. Kanatlar yine iç forvet. Kanatlar hiçbir zaman iç forvetin dışına çıkmıyor. Dengeli. Orta sahada bir tane tutucu, bir tane de oyun kurucu istiyoruz. Çünkü ikisi de box to box olursa ya da oyun kurucu olursa orta saha çok boşalıyor. Zaten çift orta sahalı bir formasyon. O yüzden direkt kontralarla karşı karşıya kalma ihtimaliniz var. Defansif zaafları olan bir taktik olduğu için arka dörtlü tamamen bek, savun, defans yap, lütfen Allah'ını seven defansa gelsin şeklinde arka dörtlümüzün talimatları. Kaleci, libero kaleci veya kaleci, bu tamamen artı artısına bağlı ama genelde kaleciyi tercih ediyoruz. Zaten üçgenle kendimiz çıkarabildiğimiz için kendi kendine saçmalamasın diye normal kaleciyi tercih ediyoruz, libero kalecinin aksine. Beşinci taktiğimiz, aslında beşinci taktiği seçmekte bayağı zorlandım. dört beş bir var, dört bir dört bir var, dört üç üçlerin varyasyonları var ama baktım, İzledim, pro oyuncuları olsun, benim karşıma gelen rakipleri olsun. Sanırım beşinci olabilecek en meta taktik de dört bir dört bir. Oyun kurma tarzımız dengeli, defansif yaklaşımımız sizin tercih ettiğiniz. Oyuncu rollerine gelecek olursak öncü forvetimiz Her zamanki gibi. Zaten forvet de öncü forvet, kanatta da iç forvet dışında pek bir şey kullanılmıyor. Bu sene en iyi roller bu ikisi gibi duruyor. Orta sahada M O olanlardan biri çift box to box, diğeri de oyun kurucu. Biri hücum yap, diğeri dengeli olmak şekilde. Çünkü topu alabilsin diye biri dengeli. M D O'muz derin oyun kurucu. Tutucu da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Tutucu da güzel, derin oyun kurucu da güzel. Derin oyun kurucu biraz daha atak yaparken size biraz daha yardımcı olan rol. Ama tutucu ben defansımı yaparım, çok da bir şeye karışmam etliye sütlüye tarzı bir M D O istiyorsanız o zaman tutucu da yapabilirsiniz. Beklerimiz dengeli ve bek. İsterseniz savunmada çok sıkıntı yaşarsanız bekleri savuna alabilirsiniz. Bu taktikte elinizde bir tane güzel bir M D O var ama ikincisi yok. Ne yapayım, nasıl bir taktikle oynayayım diye düşünen için güzel bir taktik bence. Bir M D O'lu, çift M O'lu güzel tiki taka oynamanıza imkan veren güzel, beğendiğim bir taktik dört bir dört birde. Bir adet de bonus taktiğimiz var. dört iki iki iki. Bu benim takımımda hiç kanat oyuncusu yok ama bir sürü M O var. Ben ne yapacağım, hangi taktikle oynayacağım diyen FIFA'cılar için çift M D O'lu, çift M O'lu, çift forvetli aslında çok güzel bir taktik. Oyun içinde ama hep böyle olmuyor. Ama yine de bunu koymak istedim. Ben bu taktikle bayağı uzun bir süre oynadım. Özellikle geçen sene aşırı fazla oynadım. Yerine göre düzgün oyuncular varsa gerçekten rakibe sahayı dar eden bir taktik. Oyun kurma tarzımız bu sefer kontra, bu taktik özelinde çünkü ee, bir kontra atak taktiği aslında. dört tane hücumcumuz var ileride. Topu kaptığımız an olabildiğince hızlı ileri gidip gol atmaya çalışıyoruz. Defansif yaklaşımımız yine size kalmış. Rollere gelecek olursak forvetlerimiz öncü forvet ve hücum yap. M O'larımız oyun kurucu ve arka altılı komple tutucu, savun, bek, her türlü savunmaya dair her şey önemli. Sadece bir tane M D O'muz derin oyun kurucu olabilir. Dediğim gibi o sizin atakta çoğalıp çoğalamamanıza ya da defansı yapıp yapamanıza bağlı biraz. İkisi tutucu olabilir, biri derin oyun kurucu olabilir. O biraz yine size kalmış. Bu taktik de genelde çok iyi defansı yapıp adamın hücum gücünü sindirip bir anda topu kapıp ileride oyun kurucuya atıp oradan çift forvetle bir anda kaleciyle karşı karşıya kalabileceğiniz bir taktik. Sevdiğim bir taktik. Bu taktiğe de bir şans verebilirsiniz. Elinizde kanat oyuncunuz yoksa, daha çok M O'lar varsa, benim gibi Charlton, Cruyff, bir sürü baba M O'nuz varsa bence bu taktiğe bir şans verilebilir. Kötü bir taktik değil. Bugün metadaki en iyi beş taktiği inceledim sizin için. Sizin de kullandığınız bu videoda olmayan taktikleri benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Taktiklerin kodları açıklama kısmında mevcut. Alıp kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.